Matematik Kampı kanalından herkese merhaba. Bugünkü dersimizde bölünebilmeyi işleyeceğiz. Derse başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Başlayalım, bölünebilme diye başlığımızı atıyoruz. Bölünebilme. İlk başta 0 ile bölünebilmeye bakacağız. Burada 3 durum vardır. Birinci durumumuz 0'ın sayıya bölümü. Yani 0 bölü sayı. Burada sonuç 0'a eşit olacaktır. Eğer ben bir 0'ı 1 milyona, 1 katrilyona artık herhangi bir sayıya böldüğümde sonuç her zaman ne olacak? 0 olacak. İkinci durumum ise sayının 0'a bölümü. Burada ise bir sayı var elimde ve ben bu sayıyı 0'a bölüyorum. Bunun sonucu ise tanımsız olacaktır. Tanımı yok bunun. Tanımsız, böyle bir ifade yok yani. Karşımıza çıkmaz böyle bir ifade. Yani çıkacak da nasıl çıkacağını birazdan söyleyeceğim. Üçüncü durum ise sıfırın sıfıra bölümü. 0 bölü 0. Bunu zaten duymuşsunuzdur. 0 bölü 0 belirsizliği. 0 bölü 0 belirsizdir. Şimdi gelelim bunlar nerede karşımıza çıkacak? 0 bölü 0 genelde limitte karşımıza çıkacak. 0 bölü 0 belirsizliği AYT kısmında biraz. Sayının sıfıra bölümü ise ikinci dereceden denklemlerde kök bulma olayında işimize yarayacak. İşte tanımsız yapan, ifadeyi tanımsız yapan değerler nelerdir gibisinden sorularda karşımıza çıkacak. Burada ne yapıyoruz? Paydayı sıfır yapan değerlere bakıyoruz. Sıfırın sayıya bölümü ise bölme işlemlerinde karşımıza çıkacak. Bölünebilmede falan pek çıkmaz da. Yani ola ki karşımıza çıktı, sıfırın sayıya bölümü her zaman sıfıra eşittir. 0 ile bölünebilmeye baktık. Şimdi de 2 ile bölünebilme kuralımıza bakalım. 2 ile bölünebilme. Burada bizim için önemli olan sayının teklik çiftliği. Eğer bir sayı çift ise bu sayı 2 ile tam bölünebilir. Eğer tek ise bu sayı 2 ile tam bölünemez. Kalan ise 1 olur. Ne dedik? Çift sayılar 2'ye tam bölünür. Tek sayılar ise 2'ye tam bölünmez, kalan 1 olur. Teklik çiftliği ayırt edemiyorsanız kanalda önceki videolarda teklik ve çiftliği anlattığı videoya geri dönebilirsiniz. Kartlarda gösteriyorum. Üçüncü kuralımız ise 3 ile bölünebilme kuralı. Burada artık rakamların toplamına bakıyoruz. Yani teklik çiftlik değil. Burada rakamların toplamına bakıyoruz. Eğer rakamların toplamı 3'ün katı ise o zaman bu sayımız 3 ile tam bölünebilir. 3 ile bölünebilme diyelim. Tanımımızı yapalım. Rakamlar toplamı 3'ün katı ise sayı 3 ile tam bölünür. Örnek verelim. Klasik örneklerden bir 123 sayısını alalım. 123 sayısının rakamları toplamı kaç? 1 artı 2 artı 3. O da ne yaptı? 6 yaptı. 6 3'ün bir katı olduğu için ben bu sayının 3 ile tam bölünebildiğini söyleyebiliyorum. 3 ile tam bölünebilir diyorum. Kalan 0 olur. Eğer ki 125 sayısını ele alalım. Bunun rakamlar toplamı kaç olur? 1 artı 2 artı 5 eşittir kaça? 8'e. 8 3'ün bir katı mıdır? Hayır, değildir. 3'ün bir katı olmadığı için 125 sayısı 3 ile tam bölünemez. Peki kalan kaç olur dersek 8'i alıyorum. 8'i 3'e bölüyorum. 2 kere var 6. Çıkardım 2. Demek ki 125 sayısının 3 ile bölümünden kalan 2 olur diyorum. Bu kadar basit. Öyle çok ahım şahım bir özelliği yok bunların. Geçelim bir diğer konuya. Bir sonraki kuralımız ise 4 ile bölünebilme kuralı. Burada da yine rakamlar toplamından farklı ekstra bir özelliğimiz var. Hatta onlar rakamlar toplamına hiç değinmiyoruz burada. 4 ile bölünebilme. Burada benim için önemli olan sayının son iki hanesi. Onlar basamağı ve birler basamağı. Eğer ki son iki hanesi 4'ün bir katı ise bu sayı 4 ile tam bölünebilir diyorum. Eğer ki 4'ün bir katı değilse 4 ile tam bölünemez diyorum. Kalanı ise o sayının 4 ile bölümünden kalan kaçsa odur. Ne dedik? Son iki rakamına bakılır. Eğer ki son iki rakamı 4'ün katı ise 4 ile tam bölünür diyorum. Örnek vermek gerekirse, örnek diyelim. Bir sayı var elimde. Artık kaç rakamlı olduğunu bilmiyorum. Benim için önemli değil. Ama sonu 12 ile bitiyor. 12'nin 4'ün bir katı olduğunu biliyorum. O zaman bu sayımın 4 ile tam bölünebildiğini söyleyebiliyorum. Eğer ki bu sayımız 12 değil de 15 ile bitseydi bu sayı 15'in 4'ün bir katı olmadığını biliyorum. O zaman diyorum ki bu sayı 4 ile bölünemez. Ama kalan kaç olur dersek onu da 15'i 4'e bölüyorum. 3 kere var içinde 12, çıkardım 3. Kalan kaç olur? 3 olur derim. Beşinci kuralımız ise 5 ile bölünebilme. 5 ile bölümünde ise rakamın yine sayımızın yine son basamağına, birler basamağına bakıyoruz. Eğer birler basamağındaki rakam diyelim. Basamağındaki rakam 0 veya 5 ise bu sayının 5 ile tam bölündüğünü söyleyebilirim. Birler basamağına bakıyorum. Eğer 0 veya 5 ise bu sayı 5 ile tam bölünür diyorum. Yine örnek verelim. 347 diyelim. 347'nin birler basamağında ne var? 7 rakamı var. 7 rakamı 5, 0 veya 5 değil. Bakıyorum. O zaman diyorum ki 347 sayısı 5 ile tam bölünemiyor. Peki kalan kaç dersek? 7'yi alıyorum. 7'nin 5 ile bölümünden kalan kaç? 2. O zaman 347 sayısının 5 ile bölümünden kalanı 2 olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki 340 veya 345 gibi birler basamağı 0 veya 5'ten oluşuyorsa bu sayıların 5 ile tam bölünebildiğini, kalanın 0 olduğunu söyleyebilirim. Altıncı kuralım ise 9 ile bölünebilme kuralı. 9 ile bölünebilme de 3 ile benzerdir. Tek farkı rakamları toplamının 9 olması lazım. 9'un bir katı olması lazım. 9 ile bölünebilme. Yine rakamlar toplamına bakıyorum. Rakamları toplamı 9'un katı ise bu sayı 9 ile tam bölünür derim. Rakamlar toplamına bakıyoruz yine. 3'teki gibi benzer. Tek farkı orada 3 ile bölünebilmede rakamlar toplamı 3'ün katıydı. Burada ise rakamlar toplamı 9'un katı olmak zorunda. Yine örnek verelim. 123'ü verelim yine. 123 sayısının rakamlar toplamı 1 artı 2 artı 3 kaç oldu? 6. 9'un bir katı değil. 3 ile tam bölünür ama 9 ile tam bölünemez. Onu karıştırmayın. 6 9'un bir katı olmadığı için ben 123 sayısının 9 ile tam bölündüğünü söyleyemiyorum. Tam bölünmüyor. Eğer ki 459 sayısı olsaydı ama rakamlar toplamı kaç? 4 artı 5 artı 9. Kaç oldu? 18. 18 9'un bir katı. 9'un bir katı olduğu için derim ki 459 sayısı 4 ile 9 ile tam bölünebilir. Aynı zamanda 3 ile de tam bölünebilir. Şimdi 9 ile tam bölünebilen her sayı 3 ile tam bölünebiliyor. Ama 3 ile tam bölünebilen her sayı 9 ile tam bölünemez. Bunu kesinlikle karıştırmayın. Çok fazla tongaya düşürebilirler bu detay ile ilgili. 9 ile bölünebilmeyi de anlattık. Geçelim bir diğerine. Son kuralımız ise 11 ile bölünebilme kuralıdır.
Bu diğerlerinden çok daha farklı, pek karşımıza da çıkmaz aslında. 11 ile bölünebilme. 11 ile bölünebilmede birler basamağından başlanarak sırasıyla artı ve eksi ile işaretlendirilir. Daha sonra artılar kendi arasında, eksiler kendi arasında toplanır. Son olarak, bitmedi daha. Son olarak artı grubundan eksi grubu çıkartılır. Şöyle yapalım bunları da. Şimdi bir sürü şey yazdım buraya. Gereksiz. Yani gereksiz değil de hani kalkıp bunu ezberleyemezsin. Ama şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 sayısı. Elimde böyle bir sayı var. Ve bu sayının 11 ile tam bölünüp bölünmediğini kontrol etmek istiyorum. Ne yapıyordum? Birler basamağından başlıyordum. Başamağından başlıyordum. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi ve artı olarak gruplandırdım ben. Daha sonra yapacağım şey şu. Artıları kendi arasında topluyorum. Artılar bunlar. Bunları kendi arasında topluyorum. Toplayayım. 1 artı, 3 artı, 5 artı, 7 artı 9. Daha sonra eksileri kendi arasında topluyorum. Eksiler neler? 2 artı, 4 artı, 6 artı, 8. Daha sonra burada elde edeceğim sonuçtan pozitif artılardan negatifleri çıkartıyorum. Sonuç kaç gelir? 1, 3, 9, 15, 16, 25. Burası 25 geldi. Burası 6, 12, 20 geldi. 25'ten 20'yi çıkardım. Sonuç ne geldi? 5 geldi. 11'in bir katı değil. Ya 0 elde etmem gerekiyor ya da 11'in bir katını elde etmem gerekiyor. Negatif bir sayı da elde edebilirim. Negatif bir sayı elde ettiğim zaman yapacağım şey şu: 11 eklemek olur. Mesela artı 5 değil de eksi 5 bulsaydım o zaman eksi 5'i 11 eklerdim. Sonuç ne gelirdi? Artı 6 gelirdi. 11 ile bölümünden kalan artı 6 derdim. Ama şu anda artı 5 geldi. 0 ile 11 arasında bir sayı elde ettim. O zaman derim ki bu sayımın 11 ile bölümünden kalan 5 olur. 11'e tam bölünemez. Kalan kaç olur? 5 olur. Bu kadar basit hani. Anlatması uzun ama biraz pratik yaptığımızda, biraz bir iki soruya göz gezdirdiğimizde, zihnimizde iyice canlandırdığımızda, yer ettiğinde direkt kendini gösterecektir zaten. Yani dediğim gibi ama önemli olan şu: eksi, yani negatif bir sayı elde edebilirim bu sonuçta. O zaman ne yapacağım? 11 ekleyeceğim. Artık 0 ile 11 arasında bir sayı elde edene kadar 11 eklemem lazım. Eğer ki 11'den fazla bir sayı çıktıysa da 11 azaltabilirim. 11 azaltarak yine 0 ile 11 arasında bir sayı elde edene kadar 11 azaltabilirim. Bunları aklınızda bulunsun. Geçelim şimdi değinmediğim 8 ile bölünebilme kuralı var. 7 ile bölünebilme kuralı var. 10 ile bölünebilme kuralları da var. Şimdi hızlıca onlara da bir değinelim. İlk başta değinmediklerim nelerdi? 7 ile bölünebilme kuralı. 7 ile bölünebilme kuralı 11 ile benzerdir. Dediğim gibi 7 ile 8 çok karşınıza çıkmayacağından bahsetmedim. Ona da 10 ile bölünebilme de çok basit olduğu için ona da en son hızlıca bir değinirim dedim. Şimdi geçelim 7 ile bölünebilme kuralına. 7 ile bölünebilmedi. Burada ise 11 ile benzerdir. Nasıl benzerdir? Biz ne yapıyorduk? Sırasıyla artı eksi ekliyorduk 11'de değil mi? 7 ile bölünebilme kuralında da yine birler basamağından başlanır. Başlanır. Sırasıyla yine artı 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 eklenir. Daha sonra eksi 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 eklenir. Üçerli gruplar halinde yapılır bu. 7 ile bölünebilmede böyle bir şey var. Dediğim gibi çok nadir karşınıza çıkar. Aklınızda bulunsun. 11 ile benzerdir. Tek farkı üçerli gruplar halinde. Artı artı artı, eksi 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 diye yine birler basamağından başlayıp sayının diğer basamaklarına giderek ekliyordum bunları. 8 ile bölünebilme kuralında ise burada da sayımın son 3 basamağına bakıyorum. Eğer ki son 3 basamağı, bu arada 4 ile benzerdir, değineyim buna da. 4 ile bölünebilmede son 2 rakamına bakıyorduk. Birler ve onlar basamağına. Burada ise son 3 rakamına bakıyoruz. Yüzler, onlar ve birler basamağına bakıyoruz. Eğer ki son 3 basamağım 8'in bir katı ise 8 ile tam bölünebilir diyorum. Son 3 basamağına bakıyorum. Son 3 basamağı 8'in katı ise tam bölünür diyorum. 8 ile bölünebilme kuralı da bu kadar. 10 ile bölünebilme kuralı ise, yani bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten, kısa yoldan bölme işleminde veya çarpma işleminde kullandığımız şeylerdir ta 4. sınıftan beri. Neydi onlar? Son basamağı. Son basamağı yani. Dur şöyle yapalım. Son. Parantez içinde birler basamağı 0 ise tam bölünür. Uzatmayalım. Tam bölünür. Eğer sıfırdan farklı bir rakamsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan biri ise o zaman kalan da o son rakam neyse o olur. Aslında burada da son rakam kaç? 0. Demek ki 10 ile bölümünden kalan kaç olur? 0 olur diyoruz. Yani tam bölünür diyoruz. Ama eğer birler basamağı 6, 7, 8, sıfırdan farklı diğer rakamlardan biri ise tam bölünemez diyoruz. 5 ise 5, 5 kalanını verir. 10 ile bölümünden 5 kalanını verir deriz. 6 ise 10 ile bölümünden 6 kalanını verir deriz.
O yüzden çok fazla değinmedim. Çok fazla vakit ayırmak istemiyorum buna, video uzamasın diye. 7 ile bölünebilmede tekrar ediyorum, son birler basamağından başlanarak artı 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 üçerli gruplar halinde, sonra eksi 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 vererek ilerliyorum. Daha sonra artıları kendi arasında, eksileri kendi arasında topluyorum. Daha sonra artılardan eksileri çıkartıyorum. Burada ise 0 ile 7 arasında bir sayı elde etmem gerekiyor sonuçta. Eğer farklıysa, fazlaysa 7'den 7 azaltarak gidiyorum. Eğer 0'dan küçük negatif bir sayı ise 7 ekleyerek ilerliyorum. Son nefesim kesildi. 8 ile bölünebilme kuralında ise sayımın son 3 basamağına bakıyorum. Son 3 basamağım 8'in bir katı ise 8 ile tam bölünür diyorum. Eğer ki farklı 8'in bir katı değilse bölüyorum. Kalan kaçsa o kalanını verir diyorum. 10 ile bölünebilmede ise 10 ile bölünebilmede ise birler basamağına bakıyorum. Sonuç birler basamağım 0 ise o zaman 8 ile 10 ile tam bölünür diyorum. Değilse rakam kaçsa o kalanını verir diyorum. Şimdi geçelim bir iki örnek soruyla bakalım, pekiştirelim iyice. Örnek sorumuzla devam ediyoruz. X eşittir 2174 demiş, Y eşittir 8124 demiş. Buna göre demiş 2x artı y karenin 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi psikopat değilseniz, eğer hani kafayı sıyırmadınızsanız ne yaparsınız? Bunun kısa yoluna bakarsınız. Ha, eğer direkt x'i buraya yazıp y'nin karesini alıp buraya yazıp toplayıp 9'a bölmeye çalışırsanız korkarım ki siz bir psikopatsınız. Öyle yapmayın. Ne yapıyorum? Burada benden 9 ile bölünebilmesini soruyor. 9 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. O zaman ben direkt bunlar yerine 9 ile bölümünden kalanı yazarsam ve onları buraya yerleştirirsem yine sonucu elde ederim. Yani x yerine şöyle bir şey yapacağım. Şunu devam ettiriyorum. 2 artı 1 artı 7 artı 4. Kaç oldu? 3, 10, 14. 14 9'dan büyük bir sayı. Şimdi buradan şöyle yapalım. 14'ten 1 9 çıkartıyorum. Kalan kaç? 5. Diyorum ki x 5. Geliyorum y'ye. Y'ye de aynı şeyleri yapıyorum. Bu arada 14'ü de kullanabilirim. Ama yine sayım fazla olacak. Yine kalkıp şey yapamayacağım. Yani 14 ile içinde bir tane daha 9 var diyorum. 0 ile 9, 0 ile 9 arasında bir sayı arıyorum burada. Buna da dikkat edelim. Şimdi 8, 1, 2, 4. Bunun toplamı kaç oldu? 11, 15. Bu da 9'dan büyük bir sayı. Bunda da ne yapıyorum? Yine 15 eksi 9 diyorum. Ne geldi? 6 geldi. Y'ye de 6 diyorum. Geliyorum sonra bu ifadeye. 2 çarpı x kaçtı? 5. 5 artı y kare, y kaçtı? 6. 6'nın karesi diyorum. 2 çarpı 5 10.
6'nın karesi 36. Yine 9 ile bölünebilme yapabiliyorum mesela. 36 9 ile tam bölünebiliyor ya. Bunun yerine direkt 0 diyorum. 10'un 9 ile bölümünden kalan kaç? 1 diyorum. 1 artı 0. 1 diyorum buna. Demek ki bu sayının 9 ile bölümünden kalan 1 olur diyorum. Ha, yine toplayarak da yapabiliriz. Ne çıkmıştı? 10 artı 36 çıkmıştı. 10 artı 36 kaç oldu? 46 oldu. 46'yı yine 9 ile bölebiliriz. Ya da şöyle düşün. Zaten 45 ne oluyor? 9 çarpı 5 oluyor. 9 çarpı 5 45 oluyor. 45 46'dan 1 eksik. O zaman 9 ile bölümünden kalan 1 olur deriz. Yine çok farklı düşünüyoruz. Ya da 4 artı 6 derim. Kaç geldi? 10 geldi. Yine içinde bir tane 9 olduğunu biliyorum. 9'dan büyük bir sayı elde ettim. 10'dan 9'u çıkardım. Sonuç ne oldu? 1 oldu. Bak her türlü bir sayısını elde ediyorum. Demek ki neymiş? Bu ifadenin x yerine kalkıp bunu da yazarsam, hesap makinesiyle yapın. Kontrol edin. X yerine bunu yazarsam, y yerine bunu yazarsam, toplayıp 9'a bölersem yine kalanın 1 olduğunu görürüm. Ama onu yapmaya gerek yok. O kadar manyak değiliz. Matematik bize daha kısa yolunu, daha kolay yolunu vermiş. Onu uygulayalım. Şimdi ise şöyle bir şey var, hani siz yorumlarda hocam ben daha önce çalıştım. Sorularda 6 ile bölünebilme diyor, 12 ile bölünebilme diyor, 15'ten bahsediyor, 20'den bahsediyor. Bunlarla ilgili bir şey demedim. Demeyin diye şunu söylüyorum. Eğer ki aralarında asal, bu arada aralarında asal videosunu, aralarında asallığı bilmiyorsanız videoyu bırakıyorum kartlar kısmına. Oradan bakarsınız. Aralarında asal iki sayıya tam bölünen bir sayı, o iki sayının çarpımına da tam bölünür. Sen bırak bunu, bana meal lazım diyorsan sana mealini anlatayım. Şimdi bir sayım var, hem 2'ye bölünüyor hem de 3'e bölünüyor değil mi? Aralarında asal iki tane sayı 2 ve 3. Bu ikisine de bölünüyor. O zaman diyorum ki bu sayı artık A sayısı hem 2 hem de 3'e bölünüyorsa o zaman 2 çarpı 3 olan 6'ya da tam bölünür. Eğer ki bir sayım hem 3'e hem de 4'e bölünüyorsa bu sayı 12'ye de tam bölünür. Eğer ki bir sayım hem 3'e hem de 5'e tam bölünüyorsa 15'e de tam bölünür. Eğer ki yine bu sayı hem 4'e hem de 5'e tam bölünüyorsa 20'ye de tam bölünür. Ve bunu daha da uzatabilirim şimdi. 36 diyor mesela. 36 4 çarpı 9. 36, evet. 36'ya da tam bölünür. İşte 7, 5 çarpı 7. 5 çarpı 7 35. 35'i sormaz gerçi. 7 ile ilgili sormaz. Sadece anlattıklarımdan sorarlar işte. Genelde 6'yı sorarlar. 12'yi sorarlar. 15'i sorar. 20'yi de pek sormazlar. 36'yı sorarlar. Yani bunların dışına pek çıkmazlar ama ola ki sordular. Mantık burada.
Bunu tam bölen mesela 21'e mi verdi? 3 çarpı 7'yi bilmen lazım. Orada birazcık da deneyim lazım. Yani soru çözerek elde edebileceğim bir deneyim lazım. 3 çarpı 7 dersin. 3 hem 3'e hem de 7'ye bölünmesine bakarsın. Ya da 3 çarpı 8 24. 24'ü sorar. 3 ile 8'e bakarsın işte. O artık senin çarpım tablosu bilgine göre ve tecrübene göre, sorulardaki tecrübene göre şekillendirirsin sen onu. Ama mantık bu. Aralarında asal iki tane sayıya bakacaksın ya da bölme kuralını bildiğin sayılara bakacaksın. O zaman ortaya çıkar sonuçlar hani. Bununla ilgili zaten soruları çözeceğiz. Geçelim hemen. Örnek soru ile devam edelim. A ve B birer pozitif tam sayıdır. 6A artı 8 çarpı 6B artı 14 çarpımının 12 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi burada biraz psikopatlığa gireceğiz. Ne yapacağız? Çarpacağız bunları. Ben bu şekilde bir şey diyemiyorum. Çarpalım. Şimdi 6A ile 6B'yi çarpıyorum. Ne yaptı? 36AB yaptı. Artı 8 ile 10, ya da şöyle yapalım önce. 6A ile 14'ü çarpıyorum. Ne geldi? 84A yaptı. Değil mi? 60 artı 24 84, tamam. 8 ile 6B'yi çarpıyorum. 48B yaptı. Artı 8 ile 14'ü çarpıyorum. Ne yapıyor? 114 yapıyor. 114. 8 ile 14. Şimdi gelelim buraya. Benden ne istiyor? 12 ile tam bölünebilmeyi istiyor benden. Şimdi 80'a 36'nın 12 ile tam bölünebildiğini biliyor muyum? Evet. 12 3 ile çarp 36. Demek ki burası sıfırlanacak. 0 çarpı AB olacak aslında. Sıfırla neyi çarparsam çarpayım götürecek onu. Orası gidiyor. 84 şimdi. 12 ile bölünür mü? Bakıyorum. Şimdi 12 neydi? 2 çarpı 3 değil mi? 4 çarpı 3 değil miydi? 84 sayısı 4 ile tam bölünür mü? Bölünür. Peki 3 ile tam bölünür mü? 8 artı 4 kaç yaptı? 12 yaptı. 12 3'ün bir katıdır. Zaten bunu 12'ye ayırarak bulduk. O zaman ne olacak? Burası da 0 olacak. Tam bölünüyor 12'ye. Hem 4'e hem 3'e bölünüyor. O zaman bu da gitti. 48 4 ile çarp 12'yi. Ya da yine aynı şekilde. Zaten bunun tam tersi. 4 artı 8 3 ile bölünür. 48 4'ün bir katıdır. O zaman bu da gitti. Bak A'lardan B'lerden kurtulduk bile. Geldim 114'e. Burada yapacağım şey şu. Bölünüyor mu bölünmüyor mu ona bakıyorum. 1 artı 1 2 artı 4 6 3 ile tam bölünür. Peki 14 sayısı 4'ün bir katı mıdır? Değil. O zaman iş geçti artık. 12 ile tam bölünemez. Kalan kaç ona bakıyorum. Onu da nasıl yapıyorum? Mecbur böleceğim.
114 bölü 12 diyorum. Kaçla çarpalım? 8 ile çarpalım 96. 10 ile çarpamayız, 9 ile çarparsak ne yapar? 90. 18 de oradan 108 yaptı. Çıkardım, kaç kaldı? 2 oradan 6 kaldı. Demek ki 100, bu sayının, bu çarpımın 12 ile bölümünden kalan kaç olur? 6 olur. Şurası 6. Şurası ne? 0. Burası ne? 0. Burası kaç? 0. Burası kaç? 6. Bu toplamın sonucu ne olur? 6. 6'nın da 12 ile bölümünden kalan kaç olur? Yine 6 olur. Yine dediğim gibi meşakkatli bir şeydi. Birazcık işte çarpma yaparak işlem hatası yapmadıysam eğer sonuç böyle olur. Eğer işlem hatası yaptığımı düşünüyorsan da zaten belirtirsin ki yapmadım. Yapmadım. Dediğim gibi işlem hatası yapmadığın sürece basit bir soru direkt çıkartırsın hani. Başta bunu görmen lazım. Ya işte şey de yapabilirdim mesela 14'ü bir denersiniz bir bakın. 14 yerine 12 ile bölümünden kalan kaç olur? 2 olur. Bir yazarsınız 2 diye. O zaman da yine bir şeyler çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Hızlıca geçelim diğer soruya. Son sorumuzda diyor ki 6x 532 5 basamaklı sayısının 3 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi burada yapacağım şey şu. Rakamlar toplamı 3'ün bir katı artı 2 diyeceğim. Şimdi nasıl? 6 artı x artı 5 artı 3 artı 2 eşittir. Şimdi 3'ün bir katını ekliyorum. Artı 2'm var ama. Kalan 2 çünkü. Demek ki 3'ün katından 2 fazladır. İşte 15 ise 17 olur. Eğer burası 4 ise 12, 14 olur. Artık rakamlar toplamı ona eşit olur. Şimdi ona göre hareket edeceğim. Böyle bir denklem kurdum. Şunu da yapabilirim. Şuradaki ikilerle şuradaki 2'yi sadeleştirebilirim ya da onu bu tarafa attım. Bir tane 2 çıkardım oradan. Ne geldi? 6 artı x artı 5 artı 3 eşittir. 3'ün bir katı olacak. Şimdi 3'ün bir katı olduğu için bunu da çıkartabiliyorum. Ya da şunun 5'in 3 ile bölümünden kalan kaç olur? 2 olur. Bunu da aldım 2 dedim. 6 da 3'ün bir katı, bunu da çıkardım. Ne kaldı? X artı 2 eşittir 3'ün katı. Benden net bir sonuç istemediği için hani kalanına göre yorum yaptığım için bu aslında biraz modüler aritmetik. Yani hatırlıyorsan modüler aritmetiğin modunu alıyorsun. Hani 3'ün 3'e göre mod alıyorsun. 3 olanları çıkartıyorsun. Ona göre işlem yapıyorsun. Olduğu gibi de işlem yapabilirim. Ama gerek yok. Niye? Büyük sayılarla uğraşmak hoşuma gitmiyor. Direkt küçük sayılarla mesela x artı 2 3'ün katı 1 olacak mesela. 3'e eşitleyeceğim. 3'e eşitlenmesi için x'e ne olur? 1 değerini verebilirim. Bundan sonra ilk değeri bulduktan sonra hep 3 3 ekleyerek ilerliyorum. 1, 1 ekledim. 1'e 3 ekledim. 4. 4'e 3 ekledim. 7. 7'ye 3 ekledim. 10. 10 artık bir rakam olmadığı için onu almıyorum. 1, 4, 7 görünüyor mu? Görünüyor. 1, 4, 7 değerlerini alır. Benden istediği şey ise bunların toplamı. Yani 1 artı 4 artı 7'yi topla diyor bana. Bunun da toplamı kaç olur? 12 olur. Demek ki x'in alabileceği değerler toplamı kaç olur? 12 olur. Modüler aritmetik gibi düşünün. Biliyorsan eğer, bilmiyorsan da içinde işte mesela 3 ile bölünebilmeyi söylüyorsa, 3 ile böldüğünü söylüyorsa 3'leri çıkartıyorum işlemlerimden. 12 derse 12'leri çıkartıyorum. Herhangi bir sayı verirse onları çıkartıyorum işin içinden ki daha küçük sayılarla uğraşınca daha hani işlem hatası yapmama ihtimalimi düşürüyorum burada. Bölünebilmede de böyle bir şey var, yapabiliriz bunu. Her neyse. Video çok fazla uzun oldu. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.